E, merhaba arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunları ben yorumlarda yazmışsınız yaprak e, biti diye. Şöyle elimde tutuyorum da bayağı yapış yapış. Şunu ben alalı bayağı olmuştu ama bunu kızla arabadaydı, bir şeye götürdüler. Arabayı götürünce bu da gitti. Şimdi bunu böyle bir yapacağım bakayım. İnşallah faydası olur. Zehra sen misin? Şunu iki dakika tutar mısın annem? Şöyle tut bana da yavrum ben. Şunu ha çekiyor annem.
Çekiyorum şu an.
Bunlar baksana bit olmuş annem. Gördün mü çiçeğini? Bir de o kovayla su yaptım ben oraya, getir de balkonu silen ben annem. İçine büyük bir bez at. Baksana. Azıcık yaklaştır bak. Bak. Burada hani aşağıda tutuyorum ya. Rüzgar alamadığı için. Şöyle şöyle. Eh be abi vallahi dünden beri toprağını da mı sıksak acaba? Kokusuz bir ilaç ama.
Acı kokusu var ya.
Var mı?
Hı hı.
Benim burnum koku almıyor. Covid'den sonra benim burnum kokusu geri gelmedi zaten. İnşallah çiçeklerim ölmez. Güneşe koymasam deme Zehra'nın şöyle alayım.
Bence de.
Burada hava alamadıkları için ondan oluyormuş annem. Yukarı koysam kıyamıyorum. Bunları dün diktim. A yüz birden aldıklarım bunlar.
Neyse birleştir. Birkaç bir iki fıs yeter anneciğim ona.
Kızım diplerinde bu aralarında varsa diyorum.
Her yerine zaten. Onu fışkırttığın zaman o zaten hani şey yapıyor ya. Her yeri iyi düşüyor.
Ne yapayım annem, ölmesinler. Bunda bir şey yok ama birbirlerine sıçratmışlardır.
Şöyle açık daha şöyle çevirsene.
Çok sıcak değil mi annem?
Evet.
Şunlara toprak ilave edeyim ben, buralar açılmış. Bunlar bunaltıcı deprem sıcağı gibi bunlar.
Esiyor gerçi, gerçi azıcık.
Ya ölecekler ya dirilecekler Esra. Zehra. <coughs> Şuna da bir iki yapalım annem. Ben bunları böyle, şunları da göster. Onlara da sıkıp ondan sonra bitireceğim. Evet, böyle ilaçlamasını yaptım. İnşallah faydası olur. Şu şimdiden bıraktı bile şeylerini, böceklerini.
Ee, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Ee, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmak ücretsiz. Hiç kimseye hiçbir şey kaybettirmez ama bana destek olmuş olursunuz. Sanki etkisi oldu bile, inan ki. Temizlendi. Ee, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olursanız beni, bana destek olmuş olursunuz. Bunlar da A yüz bir'den aldıklarım. Dün dikimini yaptım. Bunun bir de kırmızı, kırmızı açanı var. O daha güzel.